Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Ayetel Kürsü'nü pencerelere ve kapılara okuyun. Ne mucizeler yaşayacağınızı o gün görün ve şahit olun. Sevgili canlar, Ayetel Kürsü manevi zırhtır. Kıymetini bilin. Dışarı çıkarken mutlaka oku. Manevi zırhtır Ayetel Kürsü. Hadisi şerifte kim evinden çıkarken Ayetel Kürsü okursa Allah ona yetmiş bin melek gönderir. Bu melekler onun için istiğfar ve dua ederler. Eve dönüp içeri girdiğinde de Ayetel Kürsü okursan Allah onu fakirlikten uzaklaştırır. Din büyükleri her zaman evden çıkarken mutlaka Ayetel Kürsi'yi okurlardı. Ayetel Kürsi mutlak koruyucudur. Bir gün İmam-ı Rabbani Hazretlerin hanımıyla beraber otururken pencereden gelip geçen insanlara bakarken güler. Hanımı niye güldün diye sorunca buyurur ki bir Müslüman gördüm geçerken şeytan sağından saldırdı. Oradaki melek başına bir topuz vurdu, sola geçti. Oradan da saldırdı, soldaki melek bir topuz daha vurdu, önüne geçti. Bir topuz daha yedi, arkasına geçti. Oradan da topuzu yiyince rezil oldu, defolup gitti. O kimseye zarar veremedi. Çünkü bu mümin evinden çıkarken Ayetel Kürsi'yi okumuştu. Ayetel Kürsi okununca melekler onun etrafında bir halka yapar. Şeytan yaklaşamaz. Yatarken okununca yine yaklaşamaz. Saldırmak isteyenlere de melekler böyle perişan ederler. Onun için eve girip çıkarken Ayetel Kürsi'yi mutlaka okumalıyız. Ayetel Kürsi'yi şöyle niyet edebilirsiniz. Rahman olan Allah'ım senden koruma talep ediyorum. Sağına, soluna, önüne, arkana, başına, altına, içine ve etrafına Ayetel Kürsi okuyarak üfleyin. Pencerelerinize Ayetel Kürsi okuyun, üfleyin. Kapılarınıza Ayetel Kürsi'yi okuyun, üfleyin. Muhteşem zırhlı bir koruma. Maddi ve manevi koruma verir size bu Ayetel Kürsi. Ne maddiyata zarar verir ne maneviyatınıza zarar verir. Ayetel Kürsü'nü bol bol okuyalım ve devam edelim. En azından haftada üç defa bu korumayı yapalım lütfen sevgili canlar. Ayetel Kürsi'yi okuyarak kendinize koruma talep etmiş olursunuz Rahman olan Allah'tan. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak, kaydederek bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide ve ışıkta kalın. Allah'a emanet olun.